Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Nana Yaman'a Aziz'in intikamını almak için konağa geldiğini söyledi. Yaman bu sözleri duyunca çılgına döndü. Yaman Nana'dan intikam alacağını söyledi. Nana o sırada stresten baygınlık geçirdi. Yaman Nana'ya merhamet gösterdi. Yaman sadece Nana'yı konaktan kovmayı tercih etti. Nedim Nana'ya daha sonra para verecek ve kaçmasını söyleyecek. İblis İdris ise bulduğu ilk fırsatta Nana'yı öldürmek isteyecek. Yaman Nana'yı bir kez olsun dinlemeli. Nana her şeyi dosdoğru Yaman'a anlatmalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yusuf'un telefonundan görüntülü arayacak. Yusuf Nana'ya güvendiğini söyleyecek. Yaman Yusuf ve Nana'nın konuşmalarını maalesef duyacak. Yaman öfkeden deliye dönecek. Yaman Yusuf'un elinden telefonu alacak ve Nana'ya bir hain olduğunu söyleyip telefonu çat diye suratına kapatacak. Büyüklerimiz öfkeyle kalkan zararla oturur demişler. Umarım Yaman'ın bu davranışı Yusuf'un başının belaya girmesine neden olmaz. Çünkü Yusuf Nana'yı koruyacağını söylemişti. Belki de Yusuf konaktan kaçabilir. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, küçük bir yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen.